Kanalından herkese merhaba. Hep eğlence içeriği çekiyorum dedim. Birazcık da ders çekelim. Bugün sizlerle birlikte ses olayları konumuzu işleyeceğiz. Buraya da yazmayı unutmuşum. Beşinci sınıf. Şu şekilde beşinci sınıf ses bilgisi, ses olayları kısaca geçelim. Geçelim bakalım. Ne işleyecekmişiz? Hemen bakalım. Ünsüz yumuşaması, ünsüz yumuşaması, ünsüz benzeşmesi, sertleşme, ünlü düşmesi, ün, ünlü tara, daralması, ünsüz türemesi, ünlü türemesi. Hepsi çok kolay. Ee, ilk başta burası birazcık şey, ünsüz, ünsüz yumuşaması. Evet, geçelim. Not al, not alalım kısmımızda ne yazıyor? P, Ç, T, K ile biten sert ünlülere ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde B, C, D, E'ye dönüşürmüş. Yumuşak G'ye dönüşürmüş. Şimdi e, bunları yapacağız. Ne yumuşamış? Şunu alalım. E, bu kitap kitap neye dönüşmüş? Kitabım. Kitabım olmuş. Değil mi? Kitabım, kitapım derken demezsiniz yani. Bu yüzden ki, kitabım olur. Kötü yazdım bu arada. Özür dilerim. Aça demeyiz değil mi? Aca. Ç, C'ye dönüşmüş. Aca. Sonra kağıtı demeyiz. Kağıdı deriz değil mi? Kağıdı. Sokakımız der miyiz hiç? Öyle bir şey olur mu? Sokağımız. Mız olur. Şimdi ben diğer bir konuya geçelim. Burası önemli. Arkadaşlar burayı çok karıştırılıyor. Diyor ki bazı tek heceli tek heceli sözcüklerde yumuşama olmaz. Biz hep topu at tek heceli A T yazılmaz. Sütü iç demeyiz. Süt iç diye bir şey olur mu ya da süt iç olmaz. Topu ad gibi bir şey olmaz. Dikkat edelim lütfen. İkinci bir şeyimize geçelim.
Özel isimlerin sonunda bulunan sert ünsüzler yazarken yumuşama olmaz. Fakat okurken yumuşarlar. Mesela siz Zeynep'e yazarsınız ama Zeynep'e diye okuruz. Sakın ama sakın Zeynep'e yazmayın. Eğer yazarsanız da böyle ayırırsanız bu yanlış olur. Şöyle yazabilirsiniz. Zeynep'e. Bakın virgül gelmiş. Ee, Zeynep P diye okur, okumayız. Zeynep B diye okuruz. Sinopa. Sinopa diye okumayız. Sinopa diye okuruz. Ay Sinopa diye okumayız. Sinoba. Direkt kısaca Sinoba. Sinoba diye okuruz. Diyor ki bu da bir tane. Yabancı sözcüklerde yumuşama görülmez. Ya, yumuşama görülmüyor. Mesela Türk hukuku, Türk hukuku K hukukuya dönüşmez. Milleti, milleti diyemeyiz. Çünkü bunların ikisi de yabancıdırlar. Şimdi diğer bir konumuza geçelim. Ünlü düşmesi. Değil mi arkadaşlar? Ünlü düşmesi. Anam. Ha. Ne varmış bu ünlü düşmesinde? Not alalım kısmını okuyalım bakalım. Diyor ki ikinci hecesinde dar ünlü I, I, U, Ü, yani dar ünlü kısaca. Şöyle dar ünlü I, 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 U, Ü bulunan kelimelere ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde dar ünlü düşer. Dar ünlü düşerler yani. Bakalım bunu da hangi renkle yapalım? Yeşille yapalım. Ee, arkadaşlar buruna burun yani burunu demeyiz. Burnu deriz. E, göğsümüzü deme göğsümüzü demeyiz. Göğsümüzü deriz. Bu arada sonda ödülsüz soru var. Ama ödülsüz. Pazar ertesi der miyiz hiç? Pazartesi. Pazarın ertesi. Eskiden pazar, ay pardon, tesi. Kahve altı der miyiz hiç? Kahvaltı.
Güllü aş demeyiz, güllaç deriz. Gül, güllaç. Güllaç mı? Gül, güllaç mı? Güllaç. Güllaç. Güllaç ya da boş ver. <laughs> Sütlaç der mi? Sütlaç. O zaman bu Ç, güllaç. Sütlaç. Ne için demeyiz. Niçin? Niçin? Niye bunların böyle kahve altı ne bileyim işte ne için e, dendiğini merak ediyorsanız sebebi şu: eskiden insanlar e, insanlar çok eskiden ama mesela kahvaltı önceden yoktu. E, şöyle derler. Anne bana bir kahve altı yapsana. Ama sonradan bu toplum içinde artık kahve altı ne kahve altı çok uzun diyerek orada kahvaltı E <coughs> düşmüş. E gitmiş. Bu arada burada göz bu düşmüş. Burnu bu düşmüş. Pazartesi. Şu E R düşmüş. Kahve altında kahve E düşmüş yine. Çoğunlukla E düşüyor arkadaşlar. Kısaca yani bu çok kolay. Bu E ünlü düşmesi en kolayları. Güllaç'ta. Güllaç işte Ü düşmüş. Onlar ne için ni, ne E düşmüş. Hep E düşüyor. Buradan aklınıza gelebilir. Sıradaki konumuz neymiş? Neymiş bakalım bakalım. Bu da kolay ama karıştırılır. Ünsüz sertleşmesi eşittir benzeşme. Neymiş? Not, not alalım kısmımızı okuyalım. Diyor ki F, S, T, K, Ç, Ş, H, P, C, D, G ile başlayan bir ek geldiğinde Ç, T, K'ye dönüşür. F, S, Ç, e, işte o bu kelime ay, sözcükler bir formülü vardır. Bir tane abi var, tamam mı? Böyle hep suratı şöyle suratı hep mutsuz, kızgın bir tane kız abi var. Adam kızdır. İşte biri var. Böyle çok sinirli. Fıstık, ay bu ne be? Kötü çizdim. Böyle bir fıstık satarmış, tamam mı? Ama çok kızgın müşterilerine mesela bir gelmiş. Demiş ki merhaba bana fıstık verir misiniz? Böyle dermiş. Kaç kilo? İki kilo. Tamam veriyorum, sakin ol. Gibi e, şeyler dermiş. Formülde fıstıkçı Şahap.
Tıkçı şahap. Eşittir. Bunu unutmayın. Eşittir. Neymiş? F, S, T, K, Ç, H, P. Aman diyeyim, fıstık şahapa I koymayın. Sakın. Sakın arkadaşlar. Sakın. Şimdi <clears throat> alıştırmalarımızı yapalım. Ne diyor? Bitki der miyiz? G bitki olur. Görmüştün. Görmüştün. Bu T olacak arkadaşlar, pardon. Görmüştün. E, görmüştün. Görmüştün olmaz, D'ye dönüşür. Bir dakika. Görmüştün. Görmüştün. Aa, pardon, doğru yazmışım. Görmüştün. Ay durun arkadaşlar, pardon, çok özür dilerim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Benim hatam. Görmüştün. Görmüştüne dönüşür. Görmüştün. Simitçi der miyiz? Simitçi deriz. Yazlık da demeyiz. Yazlık da da sertleşmiş. Farkında mısınız? Hep Ç, T, T'ye dönüşüyor ama mesela D, T'ye dönüşüyor. Böyle bunları yapın lütfen, size not alın. O ne bu? Ha. Bu fena değil ama ünlü çok karıştırılıyor bu. Ee, okuyalım şimdi. Ünlü türemesi. Arkadaşlar ünlü türemesi. Not alalım. Kelimenin kökünde olmadığı halde aldığı ek eklenirken ortaya çıkan ünlüdür. Yani hiçbir şey yok. Bakın arkadaşlar bu bo ay, bu boş değil mi? Bir anda kelimenin aldığı ekle böyle tanecikler yani harf oluşuyor. <clears throat> Bunu yapalım. Bu da kolay. Darcık. Darcık farklı. Başka kelime farklı. Darcık olmaz. Daracık. Azıcık demeyiz. Şöyle azıcık. Şundan bana abi buna azıcık koy de, demeyiz. Ne deriz? Azıcık. Bakın ı türemiş yani. I bildiğiniz türemiş. Kendi kendine sıkılmış türemiş.
Siliyor. Siliyor diye bir şey demeyiz. Siliyor. Ha bir dakika arkadaşlar. Bakalım bunu bilene helal olsun. Bir tane kağıt alalım. Ee, nerede kağıt alalım bir tane. Arkadaşlar bekleyin. Hemen. Hı. Hani az önce siliyor dedim ya. Tamam, anladık. Siliyor. Nedir? Türer. Siliyor olur. Değil mi? Peki bunda başka? Bunu daha görmedik. Göreceğiz şimdi birazdan. Başka hangi o ses olayı vardır? beş. <coughs> bir. Arkadaşlar bitti. Ne vardır? Tabii ki de daralma. Bakın daralma var. Burada aslında bakın. Sil. Yor. Ay sili. Yor. Ne olur? Ay sileyor pardon. Sileyor diye bir şey olur mu? Sili yora dönüşür. Bunu bulana aferin diyorum kocaman. Lütfen yoruma yazın bulanlar. Ama beş saniye içinde. Arkadaşlar burayı anladık mı? Anladık o zaman. Öbür e, olayımıza geçiyoruz. Ünlü türemesi diyor. Ünlü türemesi. Bu en kolayı bakın arkadaşlar. Bunu sınavda çıkar. Bu arada bunu izlerseniz sınavdan yüzde yüz alabilirsiniz ses olayları kısmından. Bu aslında en kolayı. Bu öznel bir şey bana göre kolay ama en kolay arkadaşlar. Buna zor diyemezsiniz. O kadar kolay. Size söylüyorum yani. <clears throat> Ne biliyor musunuz? Not alalım. Anam. Not alalım kısmı bile kolay yani. Diyor ki bazı yabancı sö- bakın yabancı yabancı sözcükler ek aldıklarında aynı harfler tekrar edilir diyor. Arkadaşlar mesela biz şunu yapamayız. <clears throat> Yabancı dediği için ben şimdi şey diyemem. Kullanmak. Kullandım. Bir dakika. Kullandım diyemeyiz. Kullandım. <clears throat> Kullandım. Çünkü nedir? Kullandım kelimesi Türkçe.
Dir. Ama eğer yabancı olsaydı o zaman olurdu. Ama şu an olmaz. Maalesef. Ee, şimdi alıştırmalarımıza geçelim. Hangi renk alayım? Bunu aldım. Ay yok, bunu almayayım. Hangi renk alayım? Hadi yeşil sevenlere gelmesin. Çünkü aynı renk var. Gri aldım. His etmek ne olur? His etmek der miyiz biz hiç? Hissetmek, hissetmek deriz. Hak et, hak etmek, hak, hak etmek. Hak etmek deriz, hak etmek. Arkadaşlar bu karıştı birazcık ama burası hak etmek. Zannetmek. Zannetmek dermiş, zannetmek. Yani sandığınızda bu aşırı kolay. Aşırı kolay bir soru arkadaşlar. Ve son olarak en kolaylarından, bunu hemen anlarsınız. Cümlede gördüğünüz an anlarsınız. Ünlü daralması nedir? Okuyalım. A, E ile biten fiillere gelen Y veya yor, yor veya Y eki ünlü daralmasına sebep olur. Yani nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şu şekilde. Mesela ben sana arıyor, ben arkadaşıma kanka seni seni annem arıyor demeyiz değil mi? Arıyor çok yanlış bir cümle olur. Öyle demeyiz. Ne deriz arkadaşlar? Arıyor deriz. Bu kadar kolay. Şimdi alıştırmalarımızı yapalım. Kahverengi bekle, arıyor. Az önce yaptığım gibi arıyor. Bekliyor. Bek. Bakın son, fark ettiniz mi? Hep şöyle son harfler e, şey olmuş. Hmm, son harfler bekliyor, arıyor. Hep I, i'ye dönüşmüş. A, E, I, I. I, i'ye dönüşmüş çoğunlukla. O yüzden çok kolay yapalım. İstiyor. İstiyor değil, istiyor. Yiyecek değil, yiyecek. Yiyecek. De, diyecek değil, diyecek.
Geçelim. Bunu da anladık. Geçelim. Arkadaşlar ödül soru olduğu için otuz saniye sonra ee, şey, bunun cevabını söyleyeceğim. Diyor ki ödülsüz soru. Ödülsüz olsa sizin ödülünüz sınavdan yüz almak. Umarım bu umarım hep yüz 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 alırsınız. Neyse. Diyor ki ödülsüz soru. Benzedi. Benzedi sözcüğünde hangi ses olayı ve o ses olayının hangi harf olduğunu yazın. Yani söyleyin. otuz saniye tutuyorum. Bitti. Hadi bir beş saniye daha. beş, üç, iki, bir. Bitti süreniz arkadaşlar. Şimdi boş bir kağıt. Benzedim. Ben size ne demiştim? Arkadaşlar hatırlayın. İlk başta, ilk başlarda ikinci mi ne? Ne dedim? Benzedi ya. Daha güzel yazayım, bekleyin. Tamam, benzedi ya arkadaşlar. Ben size ne demiştim? Ne demiştim? Ee, bu arada buradaki ses olayı nedir? Söyleyin. Nedir? Duyabiliyorum. Evet. Buradaki ses olayı ünlü düşmesidir. Ama bakın ben size ne demiştim ünlü düşmesinde? Kelimeler, kelimeler zamanla geçmişten günümüze değişmiştir. Kahve altı kahvaltı. Güllü aş güllaç. Sütlü aş sütlaç. Ne için niçin gibi sözcükler değişmiştir. Peki buradaki boşluk nedir? Burada bir tane boşluk var. Nedir o boşluktaki? Beni zedi. Bakın beni zedi. Orayı koymadım bilerek. Şuraya koyayım. Beni zedi eşittir. Ne, nedir arkadaşlar? Ben zedi. Yani kısaca burada hangi harf düşmüştür? İ düşmüştür. Evet, bugünlük de bu kadardı.